H D P'nin başkan seçtirdiği Mansur'dan şeytanca cümle. Samimi kanaatimi söylemek gerekirse, bana sorarsanız Mansur Yavaş'ı nasıl tanımlarsınız diye saf bir siyasetçi derim. Bir üçkağıtçının davasını alıp nakit vekalet ücreti yerine kendisinden senet alması dahi Mansur Yavaş'ın ne kadar saf olduğunu gösteriyordu. Oysa ki o üçkağıtçı müvekkili yüzünden Mansur Yavaş'ın cezaevine girmesi bile gündeme gelmişti. Ama bugün geldiğimiz noktada Mansur Yavaş öyle cümleler kuruyor, öyle konuşmalar yapıyor ki bu adam saf falan değil, şeytan olmuş diyesim geliyor. Veya bir ihtimali daha not edeyim. Arkasındakiler öyle şeytan ki bu Mansur Yavaş'ı da şeytanca kullanıyorlar. Kendisi veya arkasındakiler fark etmez. Beni şeytanca cümleler tespitine ne itti? Mansur Yavaş'ın C H P adayı olarak dün Keçiören'de yaptığı konuşmadaki şu cümlesi. Şöyle diyor Mansur Yavaş. Biz mevsimlik milliyetçi değiliz. P K K'ya ne kadar karşıysak Hüdapar'a da o kadar karşıyız. Şeytanlığı gördünüz mü? Tilkiliği gördünüz mü? Bunların ne kadar hesapçı, ne kadar sahte milliyetçi, ne kadar tabelacı vatanperver olduğunu gördünüz mü? H D P'nin desteğiyle iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiş bir adam şimdi kalkmış bu cümleyi sarf ediyor. Oturduğun koltuğu H D P'ye borçlusun Mansur. Bizde öyle lekeleyip bırakmak yok. Al sana hesap. iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde aldığın oy bir milyon altı yüz altmış iki bin. Rakibin Mehmet Özhaseki'nin oyu da bir milyon beş yüz otuz yedi bin. P K K'nın uzantısı olan H D P Ankara'da büyükşehir seçimlerine katılmış mıydı? İstanbul, Adana, Antalya, Mersin, Hatay'da olduğu gibi Ankara'da da H D P seçimlere katılmamış, C H P'li adayları desteklediklerini açıklamıştı. Artık gizlisi saklısı yok. Ankara'da H D P Mansur Yavaş'ı desteklemişti. Hani bu destek seçimi kazandıracak boyutta bir destek olmaz, çamur atacak mevzu mu arıyorsun diyebilirsiniz. Mansur Yavaş H D P desteğiyle mi kazanmıştı yoksa destek zaten sonucu değiştirmeyen bir oranda mıydı? Nasıl anlarız? iki bin on dokuz mahalli seçimlerinden dokuz ay önceki milletvekili seçimlerinde H D P'nin Ankara'da aldığı oya bakar, tespiti yaparız. iki bin on sekiz milletvekili seçimlerinde H D P'nin Ankara'da aldığı oy iki yüz yirmi yedi bin. Yani iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde Aday çıkartmayan ve C H P'nin adayını destekleyeceğini belirten H D P'nin iki yüz yirmi yedi bin oyunu Mansur Yavaş'ın bir milyon altı yüz altmış iki bin oyundan çıkarırsanız Mansur Yavaş'ın oyu ortaya çıkar. bir milyon dört yüz otuz beş bin. iki bin on dokuz mahalli seçiminde Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Mehmet Özhaseki'nin oyu ne kadardı? bir milyon beş yüz otuz yedi bin. Yani P K K'sız, H D P'siz Mansur Yavaş'ı Özhaseki yüz iki bin oy geçmiş oluyor. Durun, benim aktaracağım şeytanlık daha gelmedi. Ne demişti Mansur Yavaş? P K K'ya ne kadar karşıysak Hüdapar'a da o kadar karşıyız. Bu tam bir ahlaksızlık. Bu tam bir sahtekarlık. Bu tam bir milleti enayi yerine koyma operasyonu. Sen P K K'nın uzantısı H D P'nin oylarıyla seçim kazanmışsın, utanmıyorsun, bir de P K K'ya karşı olduğunu öne sürüyorsun. Ama bununla da yetinmiyorsun. P K K'ya karşı olduğunu öne sürerken onun eş değerlisi gibi de bir siyasi partinin ismini zikrediyorsun. P K K'ya karşıymış ama Hüdapar'a da karşıymış. Ahlaksızlık değil de nedir bu? P K K karşıtlığını dile getiriyorsan onunla kıyaslayacağın da siyasi parti değil bir terör örgütü olmalı. Hüdapar bir siyasi parti mi, P K K'nın karşıtı bir terör örgütü mü? Diyecekler ki Hüdapar'ın iki binli yıllar öncesinde terör örgütü olarak kabul edilen Hizbullah'la bağı öne sürülüyor ya. Hizbullah'ın terör örgütü mü yoksa terör örgütü P K K'ya karşı devletin kurduğu bir yapılanma mı tartışmasına girmeyeceğim. Hüdapar'ın yöneticilerinin Hizbullah'la ilgimiz yok, her türlü terörü kınıyoruz net açıklamasını hatırlatıp Mansur Yavaş'a soracağım. P K K'nın karşısına Hüdapar'ı nasıl çıkarttın? P K K'ya karşıyım diyorsan Hizbullah'a da karşıyım diye cümleni tamamlayacaksın. Hüdapar nereden çıktı? Eğer cümleni Hüdapar'la bitiriyorsan başında da P K K demeyeceksin, H D P diyeceksin. Birisi terör örgütü, diğeri siyasi parti. Ama sende H D P'ye karşıyım diyecek yürek nerede? Sen H D P'ye karşıyım dediğin an P K K'nın desteğini kaybedeceğini biliyorsun. P K K'nın desteğini almak için H D P'nin ismini zikretmeden cümleyi kurguluyorsun. Ateist, sosyalist terör örgütü olunca onun siyasi partisi H D P'nin ismini ağzına alamıyorsun, korkuyorsun. Hüdapar'a gelince yalanlamış olmalarına rağmen irtibatlı gibi göstermek istediğiniz örgütün ismini anmadan siyasi partiyi P K K'nın eşdeğeri gibi göstermeye kalkıyorsunuz. Ben Mansur Yavaş için saf dedim ama bu cümleyi kendisi kurmuşsa yanıldığımı itiraf etmeliyim. Mansur Yavaş tam bir şeytanmış, tam bir tilkiymiş. Bir tarafta terör örgütünün ismini veriyor, Diğer taraftaysa siyasi partinin ismini veriyor. İkisine de karşıyım diyor. Kendisini desteklemesini beklediği H D P'nin ismini ise zikretmeyerek ilişkileri bozmamayı, bu partinin aday çıkartmayarak kendisini desteklemesini amaçlıyor. P K K'nın uzantısı H D P'nin oylarıyla iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde olduğu gibi yine başkanlık koltuğuna oturmayı düşlüyor. Ama köprünün altından çok sular geçti. Eski çamlar bardak oldu Mansur Bey. Seçmen bir ısırıldı. Şimdi ikinciye tedbirini aldı. Senin o yalanlarına kanmayacak.